Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz.
4 yerine 2 üzeri 2 yazabiliriz. Yani 2 üzeri 2x olmuş olur. Yine 25 yerine 5 üssü 2, 5'in karesi yazabiliriz. Yani 5 üzeri 2x olmuş olur. Onları da yazalım. Dolayısıyla hepsinin üssü aynı oldu. Bunları çarpabiliriz. 2 kere 3, 6, 6 kere 5, 30. Dolayısıyla burası 30 üssü 2x olur. Diğer taraftan 1080'i çarpanlarına ayıralım. 10'a bölüyorum. 108, 2'ye böldüm. 54, 2'ye böldüm. 27, 27 zaten 3'ün küpü. 10'da 2 çarpı 5. O halde ne oldu? 2 üzeri 3, 3 üssü 3 çarpı 5 oldu. 25 de 5'in karesi, o halde 25 çarpı 1080 yerine, yani şuradaki 5 üzeri 1'e de 5 üzeri 2 eklersek sağ taraf ne oldu? 2 üssü 3, 3 üssü 3 çarpı 5 üssü 3 oldu. Üstler aynı olduğu için bunları da çarpabiliriz. 2 kere 3, 6, 6 kere 5, 30. 30 üzeri 3 oldu. Tabanlar eşitse üstler de eşit. Yani 2x 3'e eşit olmalı. Bu durumda x eşittir 3 bölü 2. 9 üssü x artı 1'i 9 üzeri x çarpı 9 üzeri 1 yani 9 olarak yazabiliriz. 24, 8 çarpı 3, 8'de 2'nin küpü olduğu için 2'nin küpü çarpı 3. Burada da üssü 1 eksi 2x'i 2'nin küpü ve 3 üzeri 1'e dağıtırsak 3 ile çarpıyoruz. Şuradaki 3 ile 2 üssü 3 eksi 6x çarpı 3 üzeri 1 eksi 2x olur artık. Alttakini kullanacağız. 108, 36 çarpı 3, 36 da 4 çarpı 9, 4 çarpı 9 çarpı 3 diye yazalım. 9'lar sadeleşti. Buradaki 3 üzeri 1, şuradaki şu 1 ile sadeleşti. Çünkü bunu buraya böyle olarak attığımızda 1 gidecek. 3 üzeri eksi 2x kalacak. Yine 9 üzeri x aslında 3 üzeri 2x demektir. 3 üzeri 2x ile 3 üzeri eksi 2x birbirini götürür. Bunlar da gitti. Sol tarafta 2 üzeri 3 eksi 6x, sağ tarafta 4 kaldı. 4 de 2 üzeri 2. Tabanlar eşitse üstlerin de eşit olması gerekir. 3 eksi 6x'in 2 olması gerekir. Buradan 6x eşittir 1, x eşittir 1 bölü 6. A üzeri n eşittir b üzeri n denkleminde n bir tam sayı tabii ki. Eğer çift tam sayı ise mutlak değer a eşittir mutlak değer b denklemine bakılır. Eğer n tek tam sayı ise n'leri direkt atabiliriz. A eşittir b olur. Mutlak değerle eşitlikte daha önceden mutlak değeri anlatmıştık. Ya a eşittir b olur veya bir tanesine eksi veririz. A eşittir eksi b olacaktır. Bu durumlar incelenir.
Üsler 5 ve aynı. Tek olduğu için üsleri direkt atabiliriz. 3x eksi 2 eşittir 2x artı 1 kaldı. 2x'i sola eksi olarak alırsak solda x. Eksi 2'yi de karşı artı olarak atarsak 2 1 daha. Sonuç 3. Üsler çift olduğu için üsleri attığımızda mutlak değere geçmemiz gerekiyor. Mutlak değeri bir aynen açıyorduk. Eksi 2x'i sola artı olarak aldığımızda 3x. Eksi 1'de sağ aldığımızda 6. X buradan 2. Bir de mutlak değerden 1'in eksi olarak çıkartıyorduk. Sol tarafı aynen çıkaralım. Sağ tarafı eksiyle çarpıyorum. 2x eksi 5 oluyor. 2x'ten x'i çıkardım. Sağda x kaldı. Eksi 5'i de sola alırsak buradan x eşittir 4 bulunur. O halde x 2 veya x eşittir 4 olabilir. X ve y birer tam sayı. O halde x eksi 7 de bir tam sayıdır. Y artı 3 de bir tam sayıdır. 3'ün tam sayı üsleri ve 2'nin tam sayı üslerinin birbirine tek bir durum hariç eşit olması mümkün değil. Çünkü 2'nin üsleri 2, 4, 8 şeklinde, 2'nin katları şeklinde gidecek. 3'ün üsleri 3'ün katları şeklinde, kuvvetleri şeklinde gidecek. Bunların birbirine eşit olması sadece üslerin 0 eşit olmasıyla, yani 1 eşittir 1 durumuyla mümkündür. X eksi 7 eşit 0 ise x 7, y artı 3 0 ise y eksi 3'tür. Dolayısıyla sonuç 4. X üssü x eksi y yerine x üssü x bölü x üssü y yazabiliriz. Payda kısmını aldığımızda x üssü y ile 1'i çarpıp x üssü x'e toplamam lazım. O halde x üssü x artı x üssü y payda da x üssü y oluyor. Pay kısmında 1 var. Bu ifade ters dönüp yukarı çıkarsa sonuçta elde edilir. Aynı işlemleri bu tarafta yapalım. X üssü y eksi x yerine x üssü y bölü x üssü x, yine burada payda eşitlersek x üssü x ile 1'i çarpıp x üssü y ile topluyorum. Elde ediliyor. Yine ters dönüp yukarı geldiğinde ne elde ediyorum? Elde edilir. Paydalar dikkat ederseniz aynı. Şurayı düzeltelim. Burası y olacak. Paydalar, yani şu pay kısmı payda oluyor ters döndüğünde. Toplayabilirim. Toplarsam elde ediliyor. Pay ile payda birbirinin aynısı, sadeleştirirsek sonuç 1. Daha pratik bir yol gösterelim. X'e ve y'ye değer verebiliriz. X eşit y eşit 1 olsun. Bu durumda üstler 0 olacak. Yani x üssü 0 veya 1 üssü 0, 1 üssü 0, 1 olacak buralar. 1 bölü 2, 1 bölü 2 geliyor. Sonuç 1. X ve y yerine istediğiniz değerleri verebilirsiniz. Sonuç değişmez. Üstlere baktığımızda 45, 30 ve 15'in EBOB'u en büyük ortak çarpanı 15. 30, 2 çarpı 15, 45, 3 çarpı 15. O zaman mesela 2 üzeri 3 üzeri 15 diye düşünebilirim. 2 üzeri 3 8 yaptığı için bu ifade 8 üssü 15. Benzer şekilde 3'ün karesi üzeri 15 diye düşünebilirim. 3'ün karesi 9 ise 9 üssü 15, bu zaten 7 üssü 15. Üsleri eşitlemiş olduk. Artık tabanlara bakacağız. Tabanlarda en küçük z 7. Daha sonra x 8'in 15. kuvveti ve en büyük de y 9'un 15. kuvveti. Bu denklemde iki tarafında 1 bölü y üssünü alırsam sol taraf 2 üssü x bölü y, sağ taraf 3 üssü y bölü y'den 3. Bu sefer iki tarafın 1 bölü x üssünü alıyorum. Sol taraf 2 bölü x bölü x'ten 2 üzeri 1 yani 2. Sağ taraf 3 üssü y bölü x. Bunlar burada dursun. 81 3 üssü 4. 16 da 2 üssü 4. 81 üzeri y bölü x'i ben 3 üssü 4 üssü y bölü x olarak yazabilirim. Dolayısıyla üssün üssü olduğundan çarpılıyor bunlar, yer de değiştirebilirler. O halde ben ifadeyi 3 üssü y bölü x üssü 4 olarak da yazabilirim. Eksi aynı şeyi burada yapıyorum. Bu ifadeyi de 2 üssü x bölü y üssü 4 olarak yazıyorum. 3 üssü y bölü x'i biz bulduk. 2 idi. Buraya 2 yazabilirim. 2 üssü x bölü y'yi de bulduk. 3'tü. Buraya da 3 yazabilirim. O halde ifade 2 üzeri 4 yani 16 eksi 3 üzeri 4 81 oldu. Ve paydamız 13. 16'dan 81'i çıkartırsam eksi 65 bölü 13. 65'i 13'e bölersem 5. Tabii ki eksi de var. Sonuç eksi 5.
X eksi 1, x artı 2'den daha küçük. Küçük olanın parantezini alıyorduk. 2 üzeri x eksi 1 parantezini alıyoruz. Parantezi açtık. X artı 2, x eksi 1'den 3 fazla olduğu için 2 üzeri 3. Bu zaten direkt sadeleşiyor. 2 üzeri 3 8, 3 çıkartırsak 5. 80'de 5 sadeleşirse sağ tarafta 16 kaldı. 16'da 2 üssü 4. Tabanlar eşitse üstler eşit. X eksi 1 4. O halde x eşittir 5. 0,004 yerine virgülden sonra 3 basamağı kurtarırsak 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 yazabiliriz. Üssü 4 var. Bu 4'ü dağıtırsak 4 üssü 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 ile 4'ü çarparsak eksi 12. 0,005 yerine 50 çarpı 50 yaptığımızda tabii 1, 2, 3, 4 kademe virgülü sağlayacağız. 10 üzeri eksi 4 gelecek. 250 yerine de 25 çarpı 10 yazabilirim. Çünkü 50 ile 25'i sadeleştirip yine 2 kalmasını istiyorum. 2. Burada da 4 üssü 4'ü de 2'nin üstleri şeklinde yazabilirim çünkü. 50 bölü 25 burada 2 kaldı. 4 üssü 4'ü ben 4 2'nin karesi, kare ile 4'ü çarptığımda 2 üzeri 8 olarak yazabilirim. 10 üssü 1 var. Bu 1 buraya eksi 1 olarak gelir. Dolayısıyla 2 üssü 8, 2 üssü 1 burada var. 2 üzeri 9. Eksi 12, eksi 5 de burada çarpı 10 üzeri eksi 17. Parantezin dışında çarpı 10 üzeri 18 ekleyelim. Bölü 8 üssü 3 var. 8 üssü 3 yerine 8, 2 üzeri 3 olduğu için 2 üzeri 3 üzeri 3, 3 kere 3 9, 2 üssü 9. Bunlar birbirini götürür. 18'den 17 çıkartırsam sonuç 10 üssü 1 yani 10. X üssü y eşittir 16, bir üslü sayı 16'ya eşit olacak. En basiti 16 üzeri 1 16'dır. Bu takdirde x 16, y 1 olur. 4'ün karesi de 16'dır. O zaman x 4, y 2 olur. Eksi 4'ün karesi ne yapar? 16 yapar. 2 çift olduğu için. Dolayısıyla ikilimiz eksi 4'e 2. 2 üssü 4 de 16'dır. O halde 2'ye 4. Ve son olarak bunun eksilisi eksi 2 üzeri 4 de 16 yapar. O zaman ikilim eksi 2'ye 4 olur. Saydığımızda 5 tane ikilimiz var.
İsteyen ifadeyle başlayalım. Şurayı y parantezine alırsak üssü y parantezinde 1 eksi x olur. Bunu da ben 14 üssü 1 eksi x üssü y olarak yazabilirim. 14 üssü 1 eksi x'i de 14 üzeri 1 bölü 14 üzeri x olarak yazabilirim. 14 üzeri x zaten 2'ymiş. O halde burası 2 eşit olduğu için 14 bölü 2 7 eşit. Dolayısıyla ifade içi 7 olduğu için 7 üzeri y oldu. 7 üzeri y de 3 eşit olduğu için sonuç 3. A artı 3 daha ufak. 3 üzeri a artı 3 parantezini alalım. Kendisine böldüğümüz için buradan 1. Üst bir tane fazla olduğu için buradan 3 üzeri 1 yani 3 gelir. Burası 4 oldu. 4 ile 12'yi sadeleştirirsek sağ tarafta 3 kaldı. Yani 3 üzeri a artı 3 3'e eşit. 3 üzeri 1'e eşit. O halde a artı 3 1'dir. A eşittir eksi 2. Üs 0 eşit olursa 1 olabilir. İnceleyelim. X kare eksi 4 0 ise x kare eşittir 4. X eşit eksi 2 veya artı 2 olur. Deneyelim bunları. X yerine eksi 2 koyduğumuzda eksi 2 eksi 2 eksi 4 eksi 4 üzeri 0 1'dir. Sağlıyor. O halde x eksi 2 olabilir. X eşittir 2'ye bakalım. 2 eksi 2 bakın taban 0 oluyor. 0 üzeri 0 belirsiz olduğu için buradan bir çözüm gelmiyor. X eşit 2 olmaz. Taban 1 olursa 1 olabilir. O halde x eşit 3 oluyor. Yerine koyalım, yine olumsuz bir durum var mı bakalım. X yerine 3 koyduğumuzda taban 1 olacak. Üst tarafta 3'ün karesi 9 eksi 4 5. 1 üzeri 5 1'dir. Herhangi bir sorun yok. X eşittir 3 olabilir. Taban eksi 1 olduğunda eğer üst çift olursa yine 1 olur. Taban eksi 1 yapalım. Buradan x 1 çıkar. X yerine 1 koyduğumuzda taban eksi 1 oluyor. Üst kısmı eksi 1'in karesi 1, 1 eksi 4 eksi 3 ve tek olduğu için eksi 1 yapıyor. Olmuyor. O halde x eşit 1 sağlanıyor. Dolayısıyla x eşit eksi 2 olabilir ve x eşit 3 olabilir. Toplarsak sonuç 1.